Bugün sizlerle birlikte Hira'ya makyaj yapacağım. Şöyle.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Çok ani bir giriş oldu. Fondöten.
Şunu ben süreyim mi?
Ne? Hayır. Şöyle.
Ağzıma <laughs> sürüyordu ya. Ben de atayım mı?
Ver. Ben makyajcıyım yani arkadaşlar.
Bir su içeyim bir dur be.
Tamam. İç sen. İç. İçsene.
İçemiyorum. <laughs> Allah bir saçımı toplayayım ya. Çok emin değilim ama yapalım.
Bence eminiz. Çok hem de.
İçeyim.
Şöyle yapalım. Tamam bak bana. Şu taraf. Tamam. Bayağı bir fondöten kullandık. Aa, sünger vardı. Niye sünger kullanmadık? Neyse ama.
Saçlarımı bozuyor. Ya bence daha onun sırası değil.
Onu mu süreceğim ben?
Anlık mı?
Evet, aldık. Öyle yapma. Şu tarafına dedim. Ben bunu çekemem ama. Tamam. Bak bana. Şu tarafa. Tamam.
Yok bağlamıyor. Abla biraz dursun.
Tamam git hemen saçını bağla da gel. Tamam. Yine bak.
Ne açtın tövbe estağfurullah. O ne?
<laughs> Ya sen bana bırak. Aç gözünü.
Hayır abla ben orana sürdürmem, yemin ederim gözlerime girer.
Ya Hira aç.
Gözlerime girer.
<laughs> Gözüne niye girsin? Bak yapma. Hira daha dokundurmadım bile.
<laughs> Dokundu kendi gözüme.
Bak bekle, makyaj bozulacak. Aç. Hira daha dokundurmadım. Ya daha dokundurmadım. Ne kafasını yaşıyorsun?
Bir dakika gözümü kaşıyayım.
Tamam bak bozulacak şimdi.
Ay yanmıyor. Kaşınıyor.
Tamam oldu zaten şurası. Aç. Aç sana.
<laughs>
Tamam.
Ödüm koptu. Ay ne oldu şimdi?
Tamam. Ya işte öyle gözüküyor.
Ay gözüküyor mu arkadaş?
Ya tamam sen dön bana bak. Allah'ım ya.
Ya onu ben süreyim mi?
Hayır.
Abla ben süreyim.
Ya şu bitti bak Kira ne yaptın? Tamam. Ya üf ıslak mendil getir be.
Ya hiçbir şey olmamış.
Islak mendil getir. Ya gözünün kaşına girdi, git ıslak mendil getir. Koş. Ya Allah. Hadi.
Aa gözüm yanıyor.
Gözüm yarılmaz. Ya öyle yapma, böyle bırakır mısın? Kapat gözünü. Tamam. Bir dakika.
Tövbe estağfurullah.
Bekle.
Acıtıyorsun.
Ya bu bana ne? Tamam şimdi aldık. Aldık olarak bunu kullanacağım.
Şunu kullansana.
Hayır ya o ne?
Ya bu 2 saat geçmiyor ki. Bunu buna dağıtma.
Neydi?
Git şey getir.
Ne? Sünger. Tamam bunu dağıtacağız.
Bir koklayayım bekle.
Bir getir.
Aa çok güzel kokuyor.
Çok pembe oldu lan. Bir dur.
Ya sen de çok bastırıyorsun ya.
<laughs> Ama ne yapayım?
Abla ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Verir misin?
Dur. Allah'ım.
Allah rızası için.
Getir kurumadan. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bayağı güzel bu arada. Gerçekten.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bekle. Ya bakma daha ya sürpriz. Sürprizi bozulur.
Abla.
Ya dağıtacağım şimdi.
Şimdi bana ver. Ne yapıyorsun ya?
Gel. Ya sen geç şu tarafa.
Tövbe. Abla acıtıyor ne? <laughs> Abla bak çok acıtıyorsun. Bak yemin ederim giderim.
Ay, kaldı.
Peki ben yap.
<laughs> Ya iyi. Ya tamam ya, geç. Tamam geçti. Geç. Şöyle şu tarafa da bakalım. Tamam. Şuraya da. Tamam.
Arkadaş.
Getir.
Bir dahaki videoda. Neyse duyacak şimdi.
Ay yamuk olacak burnun. Neyse bir şey olmaz. Ya bir kapatsana abi. Ya bunun öyle küçük bir. Öyle mi diyorum?
<laughs>
Ya şöyle bakar mısın? Tamam böyle. Tamam. Ortasına da şundan. Tamam.
Abla bir gitsene arkadaşlara bir şey diyeceğim.
Ya dur. Çok güzel oldu. Vallahi ya.
Bir gitsene. Bir git.
Ya bir dur.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak duyarsan görürsün.
Bir dur.
Ya sabır ya.
Bekle şurayı birazcık daha kullanayım.
Arkadaşlar.
Ya bir dur.
Şu bir gitmedi ya. Şurayı da yapar mısın?
Bekle ıslak mendil al. Islak mendil almaya gideceğim bekle.
Arkadaşlar bir dahaki videoda ablamı kışkırtma geliyor. Bir şey dedim arkadaşlar.
Ne dedin?
Niye söyleyeyim? Ay.
Bayağı iyi oldu.
Kesin ben aynadan baktım. Arkadaşlar çok güzel yapmış.
Yani.
Acıtıyorsun. Ya arkadaşlar makyaj sanki buramda ya.
<laughs> Ama ay saçını düzeltiyorum, kalsın orada. Şu tarafa.
Tamam. Ya yine ama sürpriz olacak. Peki şöyle yapayım.
Arkadaşlar kötü bir şey yapıyorsa o video gelecek.
Ya Hira.
O video gelecek.
<laughs> Videosu var. Ay dağıttık da burayı.
Ben mi daha? Ay o ne zaman şey süreceksin? Ruj.
Ne?
Ben şöyle sürsem mi?
Bekle şunu bir. Aa.
Eyeliner süreceğim.
Ya bekle ben süreceğim ya.
Arkadaşlar o video gelecek.
Abi bir dur.
O video gelecek.
Ya Hira bir dur. Sen de şurada bir kal.
Kaç tane anlık sürdü ya?
Az önceki havluyu sildim ya. Tamam. Mümkün.
Artık buralarıma dokunmanızı istemiyorum. Çok acıyor. Abi özellikle sen.
Okey. Islak mendille şunu bir sileyim.
<laughs>
Ben çok güzel bir makyaj yaparım arkadaşlar. Şimdi Hira'nınki de çok güzel oluyor. Bayağı iyi.
Ama o video gelecek arkadaşlar. Acıtıyorsun.
Ama tamam. Şuralarını da süreyim mi?
Hayır. Hayır. Artık oralara dokunmanızı istemiyorum abi.
<laughs> Ay şurası şurası. Tamam şurada. Tamam. Bir dakika. Gel bir. Çok fazla sürdüm.
Ben artık eyelinerımı ve şeyime geçmeyi istiyorum.
Tamam. Ruj da. Hangi ruju sürelim?
İlk ondan sonra bunu sonra...
Oha.
İlk bu.
Hangisi?
Dur. İlk şu gloss'u sürelim. Sonra bunu sürelim. Üstüne bunu sürelim.
Tam gloss süreceğiz.
Hayır.
Ama ilk önce gloss sürmemiz gerek. Allah belanı. Dur böyle yapma. Öyle yapma. Dudağını süreceğimiz gerek. Dur bir aksın.
Öyle şey yapıyorlarmış var ya.
He. Böyle sürüyorlar.
<laughs>
Ya şimdi hangisini süreceğim?
Şimdi ilk bunu sonra bunu.
Ya bir tane.
İlk kokularına bakmam.
Hayır o benim, o benim, o benim.
Kokularına bakmam gerek.
Bakayım.
Daha güzel kokuyor. Onu süreceğim.
Ya mal mısın ya?
<laughs> Onu süreceğim.
Şuralarda da ruj değmiş. <laughs> Tamam. Öyle yapma ya böyle.
Taşırdım işte.
Taşırmadım silerim. Aa. Şöyle yap. Tamam şöyle yap. Tamam. Tamam. Bırak.
Kapat dudağını. Yap. Tamam. Tamam şimdi.
Arkadaşlar <laughs> ablamın boynu ölçecek birkaç kalem.
Ya hayır daha söyleme. Vallahi utanıyorum.
Tamam söylemeyeceğim.
Getir.
Eyeliner çekmişe bakar mısın?
Evet, keçeli kalemle çekeceğim.
Rujuma bulaşıyorsun.
Bir tamam bir sen gözünü kapat. Uy.
Hadi şuna da.
Bekle. Ya bir dur.
Duruyor mu?
Gözünü bir kırpma. Tamam.
Şimdi artık bakabilir miyim?
Çek. Asla çek. Asla çekmedim var ya.
Ben bakabilir miyim?
Hayır.
Abla ne kaldı artık ya?
Ya daha var. Far.
Ben bir var niye siliyor ya? Abla niye siliyor?
Ya çok taşırdım. Bekle, taşırdıklarımı sileceğim. Şu taraftakileri taşırdım dön. Vallahi. Şimdi far. Hangi renk istiyorsun? Allah belanı ya. Ha!
Buna ben kendim süreyim. Şu.
Hayır. Tamam. Her şeyi ben yapacağım. Ya bence ruju silelim.
Bakayım da bir ondan sonra sileriz.
Bekle bak. Sen. Getir.
Abla bir bakayım.
Hayır.
Abla sadece dudağıma bakacağım.
Hayır. Hayır.
Abla sadece dudağım.
<laughs>
Bence güzel oldu.
Ya ıy, ne güzel ya.
<laughs> Arkadaşlar bence çok güzel oldu.
Gel. Sildik arkadaşlar. Asla zorla değil. Gloss süreceğiz onun yerine. Gel.
Nasıl sürdüğünü görüyor musunuz?
<laughs> Bekle, tüy var.
<laughs> Bakalım bulaşma. Bitti mi?
Hayır. Gel.
Başka ne kaldı?
Gel.
Abla ne kaldı söyler misin?
Bence arkadaşlar güzel oldu.
Hemen bakıyoruz.
Aç şunu bir. Aç şunu bir.
Burada getireyim. Size göstereceğim sonra. Gözlerini kapat. Dehira kapat.
Kapatıyorum.
Böyle. Mük mük.
Bakayım mı?
Mük. Bak şimdi. Çok güzel oldu bence. <laughs> Baya güzel.
Ama arkadaşlar o video gelecek.
Ne biliyorsun? Ben
Telefonunu alacağım.
Niye?
İşte.
Şimdi sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olun da o video gelsin be.
Evet. Ne videosu artık çok merak ettim. Görüşürüz.
Sana.
Bay bay.
<laughs>